Öncelikle Nusuk uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Onun için de Apple Play Store'dan ya da Google Play Store'dan uygulamayı indiriyoruz. İlk gördü gördüğünüz gibi ekrandaki Nusuk uygulamasını indiriyoruz. Nusuk uygulamasını indirdikten sonra bize böyle bir ekran açılacak. E, alt kısımda hesap oluştur var gördüğünüz gibi. Oradan hesap oluşturacağız. Bizler uluslararası ziyaretçi konumunda olduğumuz için bu kısmı tıklıyoruz. Uyruk kısmına Türk e, seçip ardından pasaport numarasını doğru giriyoruz. Burada yanlış girdiğiniz zaman zaten ilerleyen kısımlarda devam etmiyor. Bu kısımda tekrardan düzeltmeniz gerekiyor. Bu kısmı doğru girmeniz önemli ondan dolayı. K S A vize veya diğer e, vize aldığımız siteden e, P D F olarak indirdiyseniz üst kısımda zaten şey geçiyor. E, vize numarası var. Bu kısmı buraya yazıyoruz. Doğum tarihimizi seçiyoruz. Bu kısımda özellikle engelli bireyler varsa onlar için bize soru soruyor. Herhangi bir başkalarının yardımı olmadan hayatınızı idame ettiremiyorsanız bu kısmı evet seçip devam etmeniz gerekiyor. Burada şifre oluşturmamız gerekiyor. Şifremizde sekiz ve daha fazla olması lazım. Burada sayı ve büyük harf ve yıldız harfini kullanabilirsiniz. Cep telefonu numaramızı yazıyoruz burada. Artı doksan altı yazan kısma tıkladığımızda diğer ülkelerde çıkıyor. Oradan Türkiye'ninki artı doksan altı seçtikten sonra devam etmeniz lazım. Bu kısma dikkat etmeniz gereken e, her bir kullanıcı sadece tek bir numara kullanabiliyor. Birden fazla kişi için aynı numarayı kullanmanıza izin vermiyor. Mail adresimizi yazıyoruz burada. Birazdan bize zaten mail adresini yazdıktan sonra O T P kodu diye bir kod gelecek. O kod gelip buraya yazdıktan sonra, ekrana yazdıktan sonra hesabımız aktif olacak. Nasıl ki pasaport aldığımızda bizden her defasında mailimize kod geliyor. Burada da aynı şekilde dört haneli kodu girdikten sonra bize e, hesabımıza giriş yapmış oluyoruz. Hesabımıza giriş yaptığımız zaman gördüğünüz gibi hac, Umre ve e, Kutsal Ravza kısmı çıkıyor. Kutsal Ravza Peygamber Efendimizin e, mezarının bulunduğu, e, kabrinin bulunduğu yer için izin almamız gerekiyor. Umre için de şu ana kadar e, herhangi bir soran ne bir asker ne de başka bir yetkili oldu. E, bu öncesinde de açık olan bir ekrandı. Şu an için e, buradan da yine Umre için e, izin alabiliyorsunuz ama almasanız da zaten size kimse niçin izin almadınız diye sormuyor. Biz buradan sadece Kutsal Ravza için kısmını kullanacağız. Kadınlar için bu şekilde görünüyor.
Erkekler için de birazdan diğer ekrana göstereceğim. Erkekler için de e, burada bu şekilde görünüyor. Peki sizin erkek mi bayan mı olduğunu nasıl karar veriyor? Öncesinde zaten aldığımız vize numarasını girince otomatik olarak bu kısımlarda geliyor. Ekrana girdiğimiz zaman mesela dokuz, on ve on birinci için e, bize seçim veriyor. Biz şu an beş e, Ocak itibariyle yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı son üç günle seçim hakkı veriyor. E, ama turuncu renkteki olanları biz seçemiyoruz. Çünkü oralarda yoğunluk olduğundan dolayı kapatılmış. Sadece yeşil renkli olandan biz tercihte bulunabiliyoruz. İşte girdiğimiz zaman da bu şekilde görünüyor. Buradaki gördüğünüz gibi yirmi dakikalık sadece süreler var. Bu süreler arasında randevu oluşturabiliyoruz. Herhangi bir tanesini seçip devam ettiğimiz zaman mesela cumartesi günü on bir Ocak için saat öğleden sonra üç yirmi yani on beş yirmi için seçmişim. Onayla ve devam ettikten sonra bizim onaylama ekranına atıyor. Ama ben o tarihte şimdi orada olmayacağım için ben iptal etmem gerekiyor. Burada Medine'ye varışım gecikti. İşte ziyaretim sırasında çocuklarımı bırakacak bir yer bulamadım. Sağlık sorunum vardı. Başka bir nedenle işaretleyip bittiye tıkladığınız zaman sizin rezervasyonunuzu iptal için ekrana götürecek. Bu ekranda gördüğünüz gibi üst taraftaki benim pasaport numaram var bu ekranda. Ee, ama ben o tarihte orada olmayacağım için rezervasyonu iptal ediyorum. Rezervasyonu iptal ettikten sonra benim rezervasyonlar kısmında herhangi bir şekilde görünmeyecek bu oluşturduğum rezervasyon. İptal etmezsem ne olur? Ee, önceki yıllarda sadece bir defa, yılda bir defa girmek için izin veriyordu. Ama şu anki güncellemişler programı. E, programda e, Ravza ı Mutahhara etrafında gördüğü zaman da her yirmi dakikada bir sizlere şey yapıyor. E, tekrardan rezervasyon oluşturmak için izin veriyor. Ama bunu denemeden e, bilmek de çok da mümkün değil açıkçası. Gördüğünüz gibi iptal ettikten sonra bu şekilde ekran boş görünüyor. Eğer ki burada herhangi bir e, rezervasyonunuz var ve gitmeyeceksiniz, mutlaka iptal edin. Yoksa bir daha girme imkanınız olmayabilir. Önceki yıllarda bu şekildeydi.